Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet, bugün ayın 18'i ve benim karantinamın bittiği gün. Şükürler olsun ya Rabbim. <clears throat> Cumartesi akşamı. Evet, bugün bir video yayınladım ama akşam uzun zamandır Türk kahvesi içmiyordum arkadaşlar. Neredeyse bir aya yakındır içmiyordum. Kendime şöyle bir keyif kahvesi yaptım. Sonra dedim ki dur Refiye, bunu ikiye böl ve iki fincan yap. Fincanlara da niyet et. Kahveli, uzun zamandır açmadığımız, yapmadığımız kahve fincanlı destekli bir açılım yapalım dedim. Evet, bir yılı bitiriyoruz, yeni bir yıla başlıyoruz ve ben fincanlarımızı kapatırken özellikle dedim ki neyse halim çıksın falım. Ne çıkarsa ona göre tarot kartlarımızdan da destek alacağız ve bakalım bakalım arkadaşlar, yine fincan seçmeli yapacağız. Birinci fincanımız şöyle kırmızı taşımızı koydum. İkinci fincanımız kar taneli desenli, şöyle mavi taşımızı koyduk. Evet arkadaşlar, birinci fincan mavi çiçekli, ikinci fincan gold kar tanesi desenli fincanımız. Burada hemen seçemeyen arkadaşlarımız videoyu durdurup fincanını seçebilirler arkadaşım. Genel bir açılım olacak. Ama öncesinde lütfen kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu yaptığım soru cevap şeklindeki canlı yayınlardan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Benimle iletişim kurmak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından bana mesajla ulaşabilirler arkadaşlar. Evet, soru cevaplarda arkadaşlar, evet bir tek soru uzun sürüyor cevaplamam. Bunun sebebi her soru için 3 kart seçmem ve tarotta tek kart seçmek diye bir şey yoktur. Bunu tekrar hatırlattıktan sonra birinci fincanımızla başlayalım diyorum. Hadi bakalım. Birinci fincanı seçen arkadaşlarımın neyse hali çıksın falı diyelim ve şöyle kırmızı taşımızı koyalım. Sevgili birinci fincanı seçen arkadaşlarım, uzak bir yoldan, bir mesafeden bir haberiniz gelecek. Çok temiz bir haber. Bu haberi yollayacak kişinin isminde F harfi veya E harfi olabilir sevgili arkadaşlar. Hanenize baktığımda sanki böyle hanede yok gibisiniz sevgili arkadaşlar. Hanede belki varsınız ama fikriniz, aklınız bir türlü hanede değil sanki.
Bir kısım arkadaşlarım özellikle ev alabilirler. Sanki bir ev konuşması var. Şöyle büyük, güzel, ferah bir ev gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şöyle devam edelim bakalım. Ama öncesinde merak ettiğim F, E harfli kişiden neyle ilgili bir haber gelecek? Temiz bir haber çıkıyor ve çok ilginçtir, bir anahtar çıktı sevgili arkadaşlar. Bu anahtar ne ile ilgiliymiş? Hemen 3 kartla bir bakalım. İsminde F veya E harfi olan parayla ilgili dedi arkadaşlar. Parayla veya devam edelim bakalım çünkü evet. Şimdi değişti işler. Evet, bu F veya E harfi olan kişi. Arkadaşlar bu parayla ilgili dedim ama devamında hemen bir kılıç kralı da çıktı. Bir kısmınız için sevgili arkadaşlar bu iletişiminiz olmayan birisi olabilir. Bakın kılıç kralı çıktı ve para kralı çıktı. Şimdi bu kişi büyük bir ihtimalle toprak grubu veya hava grubu burcundan olabilir. Terazi, kova, ikizler veya boğa, başak, oğlak burcundan birisi olabilir. Bu kişiyle istemeden bile olsa bir yollar ayrılmış. Şu anda iletişiminiz olmayabilir. Evet, bu kişiden bir haber alacaksınız ve bir anahtar çıktı arkadaşlar. Hemen altında bir kuş. Sanki bu kişi sizinle iletişime girip nasıl diyeyim, size kalbinin anahtarını verecek diyebilirim. Bu anahtar neyle ilgili? Evet, iletişimi olmayan kişiyle iletişime geçecek bu arkadaşımız. Pekala, anahtar neyin habercisi? Evet arkadaşlar, bu kişi büyük bir ihtimalle evet arkasını dönmüş, sizi bırakıp gitmiş, sizi ikilemlerde bırakmış, netlik vermemiş, gerçekten sizi sırtından bıçaklamış bir kişi. Ama diyor ki sıfırdan başlayalım. Her şeyi yeniden başlayalım. Yeni bir sayfa açalım. Bunun anahtarını vermek için sizinle iletişime geçecek diyor kartlarımız. Bu kişi arkadaşlar biraz böyle omuzları geniş, esmer birisi. Burnu belirgin, alnı baya böyle belirgin ve açık birisi.
Evet. Ve bu kişi gerçekten çok kısmetli. Resmen para kralı. Yani bolluk, bereket, zenginlik, mal varlığı olan birisi diyor veya geliri iyi birisi diyor bu kişiyle ilgili. Bu kişi açık renk bir arabayla kapınıza gelebilir dedi kartlarımız. Pardon, kartlar hep kartlar alışınca fincanımız öyle diyor. Beyaz veya açık renk bir arabayla kapınızda. Evet, dedik ki ev dedik. Bir ev meselesi var. Ev alma, ev değiştirme, temiz, ferah, büyük bir ev çıkmıştı. Bununla ilgili 3 kart seçelim arkadaşlar. Bu şekilde gitmek istiyorum. Bu sefer böyle olsun ve bakar mısınız? Görüyor musunuz? Bir kalp. Temiz bir kalp çıktı tabağınızda. Evet. Fincanımızda çıkan ev neyle ilgili dedik? Çok güzel. Bir kısmınız arkadaşlar evlilik kararı alabilirsiniz önümüzdeki günlerde ve beraber sevdiğinizle oturacağınız bir ev dedi. Çok güzel çıktı. Sırf aşk kartları çıktı. Bakar mısınız? Kupa onlusu, kupa ikilisi ve kupası. Zaten daha ne çıksın? Büyük bir aşktan bahsediyor. Büyük bir aşk. Küs olanların barışacağından bahsediyor. Kupa onlusuysa zaten evliliği anlatıyor ve ev demiştik. Evet, bu temiz, ferah, büyük ev büyük bir ihtimalle sevdiceğinizle yuva kurduğunuz yeni bir ev. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Ama içiniz çok çok karanlık. Bakar mısınız? Nasıl bir karanlık bu böyle? İçinize resmen sıkıntı çöreklenmiş. Yılan çöreklenmiş resmen. Bu sıralarda evinin içinde ya da çalıştığınız yerde bazı aletlerin bozulması, tamiratıyla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bazı şeyler elinizde kalabilir. Bir İngiliz anahtarı çıktı. Dikkat edin diyorum. Arkadaşlar özellikle diz kısmınıza, dizlerde ağrı olabilir, bir rahatsızlık olabilir, bir yere çarpabilirsiniz ve kasık bölgesinde sıkıntılar olabilir. Diyeceksiniz ki maşallah ağzını bir açtın, yani felaket tellalcısı gibi diyebilirsiniz ama tabii ki öyle değil. Ne çıktıysa onu söylüyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Bir ampul çıktı. Çok güzel, harika bir fikir gelecek kafanıza. Muhteşem bir fikir ve ondan sonra sanki her şey aydınlanacak.
Bakın şurada iki kişi sarmaş dolaş olmuşsunuz. Güzel buluşmalar, güzel görüşmeler var diyor. Ve bir dileğiniz olacak. Alaaddin'in sihirli lambası altında bir fille çıktı. Neyle ilgili dileğiniz olacak? Hemen bir <coughs> pardon. Kartlarımıza soralım. Birinci desteği seçen arkadaşlarımın dileği hangi konuda olacak? Bakalım. Ay, çok güzel çıktı. Harika çıktı. Evet. Arkadaşlar, dileğiniz özellikle sizi çok üzen, kalbinizi kıran, sizi ağlatan konu her neyse sabah akşam yatıp kalkıp sürekli sürekli düşündüğünüz şey konusunda olacak. Bakar mısınız? Sürekli aynı şeyi diliyorsunuz. Sürekli aynı şeyi ve dileğiniz büyük bir ihtimalle kupa ikilisinin de söylediği gibi aşka dair, sevgiye dair. Sizi kim üzdüyse, sizi kim kalbinden yaraladı, ağlattıysa o konudaki dileğiniz kabul olacak diyor kartlarımız. Evet, beyaz temiz bir kalbiniz var burada. Harika çıktı gerçekten. Resmi bir işle ilgili haberler alacaksınız sevgili arkadaşlar. Özellikle bir insanın yardımı. Eğer iş başvurusu yaptıysanız, iş haberi bekliyorsanız veya bir sınava girdiniz, bu sınavın sonucunu bekliyorsanız bununla ilgili haberi alacaksınız ama biraz vadesi gözükmüş. Bir bakalım neyle ilgili bu alacağınız, sanki resmi bir kağıt, evraklık işler bunlar. Neymiş bu işler? Şimdi bir kısmınız adaletle ilgili belki adli sınavlar olabilir, bilemiyorum arkadaşlar. Adalet, hukukla ilgili bir işiniz olabilir, mahkemeniz olabilir. Bununla ilgili konuda güzel resmi bir haberiniz alacak. Bir kısmınız uzun zamandır diyor ki koşturduğunuz, uğraştığınız işle ilgili haberinizi alacaksınız. Sevindirici, temiz, güzel haberiniz. Para dokuzlusuyla beraberse evet, şimdiye kadar başvuru yapmış olabilirsiniz. Birçok yere haber bırakmış olabilirsiniz. Bununla ilgili işe dair, paraya dair güzel haberler alacaksınız dedi. Bir kısmınız için bu miraslık bir mevzuda olabilir diyor. Hem kartlarımız hem fincanımız. Evet, fincanımız böyleydi. Bir de şöyle bakalım sevgili arkadaşlar. Tabağımıza bakalım. Bir M harfi çıktı. İsminde M harfi olan bir kişi. İsminde N harfi olan bir kişi. Ve T harfi. Çok harf çıkmış arkadaşlar. İsminde T, M, N, F, F çok net çıkmış. Harfi olan kişiler sürekli kafanızda dönüp duruyor. Hane içinde sürekli bu kişilerle ilgili düşünüyorsunuz. Uzun boylu, esmer, kalıplı birisi. Kapıda sanki hemen çok yakın zamanda iki vade, en fazla 2 hafta içinde bir haber alacaksınız bu kişiden. Bakalım bu kişi. Yani bu kişinin isminde ne dedik? T, F, M, A gidiyordu. N harfleri var demiştik. İki vade içinde, en geç 2 hafta içinde bu kişiden bir haber alacaksınız. Bu kişiden ne ile ilgili bir haber alacaksınız bir bakalım. Yine R harfi, K harfi çıktı sevgili arkadaşlar. Bu harflerin ortak özelliği neymiş bir bakalım. Bu harflerden gelecek olan haber neymiş? Şimdiye kadar hep sizi bekletmiş bu kişi sevgili arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle Koç, Aslan veya Yay burcundan, yine Oğlak, Başak, Boğa burcundan olabilir dedi bu kişilerle ilgili burç olarak verdiğinde bilgileri. Bu kişi sizi bekletmiş. Bu kişinin size gelmesini çok beklemişsiniz. Ama evet, bu kişi yani isminde M, N, F, T veya R, K harfleri olan arkadaşlar, bunlar farklı farklı kişiler, kolektife armağan, kolektife bir açılım olduğu için tabii ki farklı harfler çıktı ama bu kişilerin ortak özelliği sizleri bekletmiş. Sizler ondan gerçekten size bağlı bir şekilde gelmesini, size aşkla, sevgiyle, tutkuyla gelmesini beklemişsiniz ama o sizi bekletmiş. Ama artık diyor ki bu kişi kapınızda en fazla 2 hafta, 2 ay en fazla bu süre içinde kapınıza gelecek. O filizlenen, yeşillenen aşk ağacını büyütmeye gelecek ve asa sekizlisi çıktı. Sekizli vadeler, yani 8 gün, 18, 28'i ayın önemli ve kıymetli sizin için sevgili arkadaşlar. Evet, istediğiniz gibi gelecek dedi kartlarımız.
Devam edelim bakalım sevgili arkadaşlarım. Bir türlü böyle içinizde anlam veremediğiniz bir sıkıntı varsa, bir kasvet varsa, sanki nefes alamıyormuş gibi, bir yerlere sığamıyormuş gibiyseniz, eve girdiğinizde evde duramıyorsanız, nasıl diyeyim, gerçekten böyle bir örümcek ağı gibi her şey sanki sarmış gibi hissediyorsanız, her şeyinizin ters gittiğini hissediyorsanız, diyor ki kartlarım ve fincanınız, tabağınız, kartlara bakmadım da, sizinle uğraşan, negatif enerjiler gönderen, enerjinizi emen, nazar eden birisi var diyor kartlarım. Bu kişiyle ilgili ise verilen harfler sevgili arkadaşlar, açık tenli bir böyle bayan olabilir. Büyük bir ihtimalle sizden kısa boylu. Nasıl diyeyim? Böyle değişik çıkmış ya. Sanki alt tarafı biraz ince de üst tarafı biraz kalın bir kadın bu kişi. Şöyle bakayım, isim harf var mı? Harf pek yok sanki de bir altta böyle 5 mi S mi tam anlayamadım. Böyle bir harf çıkmış. Bir bakalım. Bu kadının sizinle ilgili derdi neymiş? Neden sizinle uğraşıyor? Size negatif enerjiler neden gönderiyor? Bir bakalım. Çok ilginç ya. Aslında bu kadın hem sizi seviyor, sizin dostunuz gibiyken ama böyle içinde karanlık bir şeyler var. Bir çekememezlik var. Bir böyle içinde negatiflik var. O duygularını bir türlü dengeleyemiyor. Yani istemeden de olsa size zarar veren bir insan diyor kartlarım. Sürekli bir ikilemde kalıyor. Sizin güzel şeylere, yeni şeylere başlamanızı sindiremiyor. Yani sizdeki her güzel şeyin bitmesini isteyen, size ne yazık ki dost görünen bir düşman var diyor çevrenizde sevgili arkadaşlar. Dikkatli olun diyorum ve birinci fincanımız bitti. İkinci fincanımıza geldik. Hadi bakalım. Ah. Çok belirsiz çıkmışsınız. Çok kararsız çıkmışsınız sevgili ikinci fincanı seçen arkadaşlarım. Ne yapmak konusunda, ne yapacağınız konusunda bir türlü karar veremiyorsunuz. Duygularınız konusunda kuruntular yapıyorsunuz sürekli. Aklınızdaki kişi olsun ya da partneriniz olsun, o kişiyi istiyorum diyorsunuz, seviyorum diyorsunuz. Sonra yok bundan bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz diyorsunuz. Bir yandan onunla ilgili güzel hayaller kurarken bir yandansa sanki 2 dakika sonra ya bu adamdan hiçbir şey olmaz diyorsunuz.
Ve böyle sanki o kişi gelse o kişiye karşı bakar mısınız? Ejderha olmuşsunuz, alev püskürtmek istiyorsunuz. Onunla bir hesaplaşmak istiyorsunuz. Bir gelse diyorsunuz, bir karşıma çıksa ben ona neler söyleyeceğim diyorsunuz. Sevgili ikinci desteği, ikinci fincanı seçen arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın dilim sürtecek sürekli çünkü fincan demediğim için. Evet, 2-3 tane çok güzel tertemiz gözyaşı yapabileceğiniz kadar temiz haberleriniz var. Müjdeli haberleriniz var. Çok merak ettim sevgili ikinci fincanı seçen arkadaşlarımın. Bu güzel haberleri nelermiş? Barış ismini okudum sevgili arkadaşlar. Bilmiyorum. Barışmak olabilir. Barış isimli birisinden bir haber alabilirsiniz. Şimdi evet, kupa beşlisi. Burada özellikle bir bitişle ilgili anlatabiliyor muyum? Bitti dediğiniz bir konuyla ilgili ikilemde sürekli şu hani dedim ya karar veremiyorsunuz bir türlü dediğiniz konuyla ilgili müjdeli haberler alacaksınız. Zaten Asa Şövalyesi çıktı. Evet, bu ikilemde kaldığınız konuyla ilgili sorunların çok yakın zamanda biteceğini ve istediğinizi alacağınızı söylüyor kartlarım. Ve aşka dair dedi. Bu konu aşka dair küs olduğunuz kişiyle ilgili, belirsizlik yaşadığınız kişiyle ilgili güzel haberler alacaksınız ve arka arkaya belki mesaj yazacak 3 kere arka arkaya. Evet, fincanın altında bir 3 çıkmış arkadaşlar. A harfi, M harfi çıkmış. Şimdi sevgili arkadaşlar, aklındaki kişi partneri olabilir. Şu anda hala görüştüğü kişi olabilir. İsminde M harfi, A harfi, S harfi, T harfi olan sevgili arkadaşlarım. Burası çok önemli. Eğer bu kişiyle aranızdaki iletişimi olmayanlar için diyorum, birden iletişiminiz kesildiyse, ne olduğunu anlamadıysanız ve bir kısmınız içinse hala görüşseniz de sevgililik durumu sürse de anlamadığınız terslikler çıkıyorsa bununla ilgili diyor ki burada negatif durumlar var. Negatif okumalar veya işlemler yapılmış deniyor. Bakalım bunu kim yapmış ve neden yapmış?
Bu negatif okumaları, negatif durumları kim niye yapmış? Şimdi bunu neden yapmış? Çünkü bakmış ki sizin dilekleriniz kabul olmuş. Siz çok mutluymuşsunuz. O kadar mutluymuşsunuz ki böyle etrafınıza ışık saçıyormuşsunuz. Bakın ne kadar mutluymuşsunuz. Bu kişi bir kadın arkadaşlar. Bir kadın yapmış bu işlemi. Ve bu kadın birisine giderek yapıyor. Yani kendisi işte internetten bakayım, şöyle yapayım okuma değil. Resmen gidiyor profesyonel olarak birisine ücret ödüyor ve o kişiye yaptırıyor bu işlemi. Bakın siz üzülün, siz yalnız başına ağlayın diye. Yani sizin üzülmenizden zevk alan bir kişi ve bir kadın yapmış bunu. Burada yani o kişiyle ayrılıp da birleşeyim diye bir şey yok arkadaşlar. Siz üzülün diye yapmış ve büyük bir ihtimalle bu kişi sizin tarafınızdan, sizin yakınınız birisi. Evet sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi aslında her şey çok güzel, aydınlık, ferahken ne yazık ki bazı işlemler ve okumalar yüzünden sıkıntılar yaşamışsınız. Bakın karanlık bir bulut olarak resmen enerjiler kesilmiş. Ah, şöyle. <coughs> Şurada baktığımda arkadaşlar bir şey var, böyle yüklü bir nasıl diyeyim, eşya var. Bir kısmınız taşınacak olabilir, bir kısmınız ev değiştirecek olabilir, iş yüzünden yer değiştirecek olabilirsiniz. Böyle yüklü bayağı bir eşya çıkmış. <coughs> Bu eşya neden toplu halde bir bakalım. Aman bu da ne kadar çok çıktı bugün. Çok güzel çıktı. Neden çıkmış biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Harika.
Çünkü sevdiceğiniz, aklınızdaki kişi sizinle iletişime geçiyor, sizinle görüşüyor ve diyor ki o içimizde, ikimizin arasında yeşeren, o filizlenen tohumu ben büyütmek istiyorum. Kupa şövalyesi olarak sana gelmek istiyorum. Evet, aramızdaki sorunların bitmesini istiyorum. Ve öyle bir şey ki bu ilişkiye dair eğer niyetiniz evlenmekse ki bakın eşyalar toplu çıktı burada. Ve ben diyor artık diyor para kralı olarak geliyorum. Para kralı neydi arkadaşlar? Somut bir şekilde adım atmaktı. Para kralı neydi? Sağlam bir şekilde artık yerleşmek. Toprağa yerleşmektir. Toprak elementidir ve yani yerleşik hayatı geçmek istiyor. Yani sizinle bir yuva kurmak istiyor. Ne kadar fincanı destekleyen bir şekilde çıktı. Zaten burada toplu bir eşya var ve burada iki kişi var. Bu kişi arkadaşlar kalıplı, omuzları geniş. Neredeyse hemen hemen aynı tenlerdesiniz. İsminde M harfi var arkadaşlar, E harfi var. Evet, sevdiceğinin, aklındaki kişinin isminde M, E harfi olan arkadaşlarım, çok uzak olmayan bir vadede evet bir eşyaları toplayıp evlenme hazırlıklarına başlayabilirsiniz diyor kartlarım. Arkada da bir insan, bakın çok dikkat edin. Çok yakın arkadaşınız olabilir ama böyle fitne fesat bir insan da arkada bekliyor lütfen arkadaşlar. Bu kişi sizden kısa birisi. Yine sizinle aynı tenlerde birisi olabilir. Lütfen çok mutlu da olsanız ne bileyim yani geçin aynanın karşısında aynaya anlatın güzel gelişmeleri, hayatınızdaki mutlulukları illa paylaşmak istiyorsanız. Ama yakınlarınıza anlatmayın. Tamam, eminim herkes herkesin mutluluğundan mutlu olur deriz ama ne yazık ki biraz da olsa içlerinde bir ukde kaldı mı işte negatif enerjiye dönüşüyor. Olmadı bana yazın sevgili arkadaşlar hayatınızdaki güzel gelişmeleri. Evet, biraz da tabağa bakalım. İkinci fincanın tabağına bakalım. Evet, 3 tane güzel haber burada da var. Zaten fincanımızda da çıkmıştı. Çok güzel. İçinizdeki o sıkıntı, o fenalık, o negatif işlemler ve okumaların sıkıntısı inşallah akıp gidiyor sevgili arkadaşlar. Herkes ne yaptıysa yapanlara dönsün o negatif enerjiler.
Ellerine ayaklarına dolaşsın inşallah. Evet, balık gibi bir kısmetiniz var maşallah. Bulunduğunuz hanedeki eşyalarınız toplu. Sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir haber bu. Yani artık eşyanızı topluyorsunuz Allah'ın izniyle, sevdiceğinizle bir arada yaşayacağınız eve taşıyacaksınız inşallah diyor kartlarım. Evet, burada arkadaşlar suyumuz var. Hadi bir dilek tutalım. Hep beraber şöyle bir tutalım mı? Tuttuysak bir çevirelim bakalım. Oh maşallah. Böyle bir olur gibi olacak. Biraz bekleyecek ama ondan sonra akacak gidecek sevgili arkadaşlar. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bugün de böyle değişik bir açılım yapmış olduk. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.